Sık sık su kesintileriyle gündem olan İzmir'de yeni yıl zamla geliyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şirketlerinden İzmir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün 2025 bütçesi duyuruldu. Açıklanan bütçeyle birlikte suya yapılacak zam oranı da belli oldu. İZSU'nun 2025 yılı mali bütçe taslağında kurumun gelir ve giderleri kalem kalem açıklandı. Taslakta İzmir'de su tarifelerine yapılacak zam oranı %30 olarak açıklandı. Zamlı tarife 1 Ocak 2025 tarihinden itibaren geçerli olacak. Buna göre 0,4 metreküp 24 lira 85 kuruştan 32 lira 31 kuruşa, 5-10 metreküp 48 lira 04 kuruştan 62 lira 45 kuruşa, 11-20 metreküp 61 lira 43 kuruştan 79 lira 86 kuruşa ve 21 metreküp üstü ise 115 lira 03 kuruştan 149 lira 54 kuruşa çıkacak. Haziran ayında İZSU Genel Müdürlüğü'nün olağanüstü genel kurul toplantısında su ve atık su tarifelerindeki ücretlerde düzenleme yapılmıştı. Yapılan düzenleme ile su ücretlerinde 1 Temmuz 2024 yılından itibaren geçerli olmak üzere %45 zam gerçekleşmişti.